Merhaba değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere ak büyüleri anlatacağız. Ak büyüler yine kişilere yapılan huzursuzluk, ailevi sıkıntıları oluşturan ya da birçok olumsuzluğu getiren bir büyü çeşididir. Bunları nasıl kaldırırız? Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, ben büyü yapmam, büyülerin nasıl bozulduğunu sizlere anlatırım elimden geldiği kadar. Herkesin imkanı yok. İmkanı olmadığı için de yapılması gerekenleri anlatıyorum. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün sonra bütün hepsi bozulacaktır. Artık hiçbir sıkıntı problem de kalmayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim. Sizlere bugün muhabbet işlemini anlatacağım. Muhabbet işlemi arkadaşınız, eşiniz, sevgiliniz aranızdaki muhabbeti oluşturan bir işlemdir. Bu işlemi isteyen kardeşlerimiz bu hazırladığımız kağıda isim, doğum tarihi, anne ismi ve diğer bilgileri yazıp ekran görüntüsü alıp evin bilgisayardan çıktısını alıp evin etrafında bir yere toprağa gömüyor ve 20-25 gün içinde tamamen her şey düzelip yoluna giriyor. İsim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram üzerinden ulaşırlarsa ana sayfada butonumuz var. Instagram üzerinden ulaşan tüm kardeşlerimize de ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımı yaptırmak istiyorsanız bizi takip etmeniz şartıyla herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.